Herkese merhaba, ben Yusuf Eren. Bir bölümü daha hoş geldiniz. Tolga, bu bölümde ne yapacağız?
Bu bölümde arkadaşlar yine coin arayacağız. Madene ineceğiz.
İnşallah buluruz. Yemekler bitmiş ya.
Ben şey yapalım diyorum sana.
Ha, 15.
Neden istemiyorsun ki? Bot yapıp başka adalara gidelim.
Ya abi bu ada değil ki, direkt bu ne bileyim yer.
Hayır yani buna ada demiyorum. Bu nasıl bir şey bilmiyorum da. Sudan başka bir yere gidelim.
Kral mı?
Belki orada coin falan vardır. Ben onu diyorum sana.
Halı gibi bir şey lan bu. Ne bu? Ne işe yarıyor?
Ama nedense kabul etmiyorsun.
Ya abi bilmiyorum da Straw diye bir şey buldum. Straw, ST Raw diye bir şey var. Anlamını biliyor musun?
Stram mı?
Aha.
W ile mi?
Bak.
Strawberry çilek de.
Ne?
Bunu bilmiyorum.
Straw. Chill o zaman.
Bu çilek demek. Salak ya. Abi of Yusuf of. Abi böyle bir espri olabilir mi ya?
<laughs>
Allah. Tam iniyordum mağaradan.
Ne oldu lan?
Yaptı zombi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, tekrar edeyim bu arada Yusuf yeni video başlatmışken. O videoda da duyulmuş olsun. Neden Yusuf'ta daha az video var derseniz, benim videolarım 10 dakikalık, 10 dakikada bitiriyorum videoyu. Yusuf da 20 dakikalık çekiyor. Bunun için Yusuf'ta daha çok bölüm var diyebiliriz.
Evet.
Şimdi sana renk vereyim mi kanka?
Yok canım, almayayım. Dokunuyor bana falan.
Hadi abi artık seedleri ekelim.
Tamam sen ek abi.
Ha tamam, ben yapayım o zaman.
Ok.
Dur şimdi. Demir.
Aa, Copper Nugget yapıyor. 4 tane varmış az. Ya abi ben bir şey var, onu ekeceğim ya.
Şimdi
Copper Orberry Rush. Onu şuraya bir yer açıp ekeceğim ya.
ek abi, ekliyorsun.
Şu
Şimdi ben bunların hepsini koyayım da.
kanka, sen bir şey yapalım demiştin ya. İşte bir şeyle şuradan gidelim demiştin başka yere.
Ne yapalım demiştim. Bot bot.
Aynen. Botla gidelim demiştin ya.
Ha.
O fikri düşündüm, olabilir de ne yapacağız?
Ya çöl bulmamız lazım bizim.
Neden?
He?
Neden?
Ya gerekli. Çölde kaktüs aramamız lazım. Çok lazım.
Abi ne yapacaksın kaktüs anlamıyorum ki.
Bekle lazım.
Neyse. Ben şu odanın yerlerini toprak yapmayayım. Abi nereye ekeyim?
Neyi?
Nereye tarlamızı yapayım?
Ya dışarı yapsana.
Abi çevresine çit döşesek creeper gelip patlar.
Ya hayır, yukarı bir yere yap. Başka bir yere yap.
Hayır abi.
Bu evin tepesine yap. Bu dağda ya. Evin tepesine yap daha iyi. Şuradan da bir şeyle...
Hayır hayır.
Hayır abi. Bak şuradan da bir merdiven geçiririz.
Ne yapacağımı biliyorum ben, tamam boşver.
Üst kata çıkarız. Üst kat. Ya da öyle.
Oha işte şuradan yapmak için inecektim, demir buldum.
<laughs> Oha abi. Çocuktaki bak.
Abi böyle şans yok ya.
Var işte sende.
Abi.
Sen mesela. Koşarsın mesela.
Şurayı da meşaleyle ışıklandıralım.
Lan. Zombi falan mı var lan?
Sesi geliyorsa vardır. Gelmiyorsa yoktur. Şimdi sen hadi canım diye bağıracağım böyle.
Hayır.
Abi.
Aa nereden bilmedin?
Kırıldı kazma.
Ha.
Neyse yok ediyorum.
<laughs> No. Nasıl yok ediyorum?
Çöpten sildim. Kanka bana bak tipime.
Gördüm. Zombiye tipik. Tipik ayık.
Zombiden düştü. Neyse böyle kalsın. Oo savaşçı gibi duruyorum, arkamda da kılıcım var. Envanterimde yok ama. Şu demirleri de alayım. Kendime demir set yapacak kadar demirim oldu. Kendime demir set yapabilirim adamım. Lanet olsun hep hep. Benim chest'imi açıyorsun?
Senin chest'ini mi açtık?
Açmadın mı?
Yanındayım. Yanındaki odanın chest'ini açtım akıllı. Süper beyin.
Ha çok yakın ses geldi de ben ona şey ettim. Kıh kıh.
Abi boyattı lan 5 dakikada.
Tamam, ben demir setimi yaptım. Arkadaşlar sağ tıkla giyiyorsunuz bu arada. Evet, demir setimi yaptım. Abi demir set yaptım ama yatağımız yok.
Vallahi mı?
Böyle bir mantıksız bir şey olmaz yani. Şu demirle kalın bir şey yapalım.
<laughs>
Onu da nasıl yapıyorduk ki ya?
Ne yapacaksın?
Kalın bir kılıç.
Kalın kılıç. Zombi eti lazım.
Şöyle mi?
5 tane zombi eti, 8 tane,
Abi bende 4 tane vardı, yedim.
7 zombi etiyle oluyor. Giant Sword.
Zombi etiyle mi oluyor kılıç?
Evet. Evet.
Oha süpermiş lan.
Ya.
Zombi etini yemeyeceğim o zaman.
Avlanak mı?
Tamam da sen bekle bir dakika. Şu büyük kılıcı nasıl yaptığımızı hatırlamam gerekiyor diyecektim. Boş ver lan, bakayım şu an.
Yok.
Demek Giant Sword öyleymiş lanet olası.
Hop hop. Is like it,
Mesela bir dakika şimdi. Bir tanesine bakayım. Ha.
Hı hı.
Video durmuş benim. Birazdan başlatacağım.
Ben de şuraya bakayım arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şöyle.
Geldim arkadaşlar.
Şöyle. Aa, yine niye olmadı? Yine niye olmadı?
Ne yapacaksın? Neden yapacaksın?
Sen boş ver.
Düt düt düt. Evet arkadaşlar, 7 dakikamız dolmuş. Hatta 8 dakika.
Ha.
Kanka bu arada Hexxit bölüm 1 yükleniyor, az kaldı.
Ortaya çıkanlar.
Az kaldı dediğim %6. Çok az kalmış oldu.
Tamam.
Kanka bak.
Abi olmuyor. Galiba bu stickle olmuyor.
Bana baksana.
Ha.
Bana baksana.
Sonunda çaktım. Oha, bunu nasıl yaptın lan?
Taşla. Taş gerek. Bekle yapayım sana da.
Oradan alamayacak mıyım kılıcı?
Alacaksın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi demir setim. Şu demirleri de eriteyim de.
Kaç tane demirim var lan?
Ha?
33 37 tane var. 33 tane vardı.
Nereden arakladın?
Demir set yaptım. 9 tane kaldı.
Nereden arakladın?
Dışarıdan gittim buldum abi. Nesini araklayacağım.
Tamam ben sustum. Al. Kanka nereye koyayım?
Oraya koyma. Şuraya koy.
Nereye?
Abi ben nereye gösteriyorum, sen nereye koyuyorsun? Ver bana, bırak bırak. Al bana ver. Ben koyarım.
Al.
Ver bana kankicim. Teşekkür ederim.
Al işte.
Sword pedestal. Evet.
Başka taşla ne yapılıyor acaba?
Allah. Ne oluyor lan? Oraya illa sword mu koymam gerekiyor?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu şekilde Iron Giant Sword yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 6 tane demir ve bir tane çubukla çok kaliteli bir kılıç yapıyorsunuz kendinize.
Oha!
Nasıl buradan geri alacağım?
Ne?
Nasıl buradan geri alacağım?
Nasıl alacağım? <laughs>
Buradan geri istiyorum abi kılıcımı.
Şuradan
Ha. Başka bir şey koyamıyoruz mu oraya?
koyamıyoruz.
Yok.
Adı neydi la bunun? Adı ne?
Bırak.
Fed.
Öh, bir de giyirdi, bir de etti bir de. Ne pişiriyorsun la? Niye normal taş yapıyorsun ki kırık taşı?
Aa, daha iyi.
Onunla item yapamıyorum biliyorsun değil mi? Ben denedim onu.
He?
Onunla taş kılıç falan yapınca kabul etmiyor Minecraft.
Neden? Biliyorum.
Ben onu denedim yani, tamam mı?
Biliyorum abi. Ne yapabilirim? Hı hı. Bana ne? <laughs> Bana ne? <laughs> Vermeyeceğim. Seni vermeyeceğim.
Ben artık şu koyunu gidip alacağım. Bak bu sefer kararlıyım. Oha, tek buraya yağmur yağıyor lan. Bu sefer kararlıyım abi. Gidip o koyunu alacağım. O koyunu alacağım, o koyunu. O koyunu almadan dönmeyeceğim eve.
Ben de illa demir bulacağım.
O koyunu eve almadan dönmeyeceğim.
<laughs>
6 tane yünü toplamadan, o koyunları kesmeden eve dönmeyeceğim.
Eve almam bak dönem bulamazsan.
Cidden mi?
Evet. <laughs> Kapısını
Tamam hadi. Ben bulurum, ben bulurum, ben bulacağımdır, eminim, eminim.
bulursun sen, bulursun, bulursun, bulursun. Eminim bulursun.
Allah creeper. Allah creeper. Hadi patla sen, patla.
Yardıma gelen.
Evet arkadaşlar, 8 vuruyor bildiğiniz gibi diyorum.
<laughs>
Gördüğünüz gibi 8 saldırı yapıyor. Abi sağ tık yaptım, altta kılıç şey belirdi. O ne işe yarıyor lan?
Ne?
Sağ tık yaptım. Altta etin üstünde kılıç belirdi. O ne lan? Neyse boş versen boş ver.
Ya şey
Koyun arıyorum. Koyun koyun. Koyun yok mu koyun? Koyun aranıyor. Koyun yok mu koyun?
5 lira vereceğim.
Altı üstü öldüreceğim. Yününü alacağım yani. Koyun koyun. Bulursam makas yapacağım bak. Söz seni öldürmeyeceğim. Abi kayışı nasıl yapıyoruz? İnternetten bakar mısın?
Yazmıyor mu? Bunda yok ki kayış.
Nasıl yok mu?
Bu 152 oğlum.
Abi koyunu nasıl eve getireceğim?
Getiremeyeceksin. Oltayla tut getir.
Olta nasıl yapılıyor?
Olta çubuk lazım.
O var. Sen nasıl yapıldığını söyle.
Aa pardon, ip lazım. İp.
Sen bana yapıp versen olmaz mı?
Olur da ip lazım, ip.
Hmm. Oha orta yerde. Abi gravelin içinde demir var. Bu ne lan?
Ya elleme onu.
Neden?
Onları ben kaydettim. Ben gördüm ilk. Ben oraları gezdim oğlum. Ben bakayım bir. Sende haritada Vasdas diye bir şey var mı?
Ne?
Ya sende haritada işaretledin mi yerleri?
Her yeri değil, evi işaretledim sadece.
Ha. O yer işaretlenik ben işaretlemiştim. Yani dolu orası. Tamam mı?
Abi eminim bak olduğumuz yerde koyun yok.
Biliyorum. Ben baktım oğlum. Gez madem ya da.
Nasıl yatak yapacağız?
He?
Nasıl yatak yapacağız?
Gez abi etrafı. Dur bir.
Bu arada arkadaşlar şu kömürü gördüm. Ha ama salak almadı hayvan aptal demeyin. Gördüm onu yani. Lay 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 lay. Tıp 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 tıp. Tıp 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 tıp.
Kanka bak.
Ha.
4 tane bir tane 4 4 kere 6 6 kere 4 24 değil mi?
Hey.
24 tane string bul. Sana 6 tane yün yapayım.
24 string'i 6 yün.
Evet.
O zaman spider yumurtası alıp çağırayım abi.
İşte.
Ama hilelere kapalı ha.
Hayır, sen çağırabilirsin.
Deneyeceğim.
Opsun.
Oha, sen de opsun.
Evet. İkimiz de çağırabiliyoruz.
Game mode'a geçebilirsin.
Game rule aç abi.
Ama böyle bir şey yapma.
Game rule açacak mı? Keep inventory.
Hayır abi.
Abi öbür türlü kötü oluyor. İtemlerimizi aldı. Birbirimizin itemlerini çaldık diye suçluyoruz birbirimizi. Yaptın mı?
Yaptım.
Ok. İyi iyi. Abi. Heh, buldum. İyi.
Abi şey game rule hadi tamam da şey yapmak istemiyorum. Spider çağırıp öldürmek istemiyorum.
O zaman direkt koyun çağır. Ve makas al.
Bir dakika. 21 24 string 6 yün mü ediyor?
Hı.
Abi game mode'la ilgili bir şey yapmak istemiyorum.
Ama gerekli.
Bir dakika arkadaşlar. Bir telefonum çalıyor, kusura bakmayın. Efendim? Efendim?
Oo. Daha buradan
Evet. Teşekkürler.
kazdığım yeri tekrar kazacağım işte mantık. Bendeki mantık. Yok. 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 Çok lazımdın. Çok lazım ya. Arkadaşlar. O set yapmış da ben yapamayacak mıyım be? Aslında şuradan kakao kaktüs nasıl yapılıyor? Kaktüs yapılmıyor. Evet. Yapılmıyor. Bunun boyası nasıl çıkıyor? Kaktüs cloth falan da. Bunun boyası lazım bize ya. Fur cloth leggings. Kaktüs. Gel. Gel. Gel gel. Çok şöyle şimdi. Aa, tamam. İşte kaktüs paste. Ha, pardon. Ha. He ya abi. Hay. Oyunu bitirebilirdik. Fakat bunu bilmediğimiz için, cahilleştiğimiz için.
Solar Survival ne zaman başlayacağım belli değil bu arada. Oo. Oo, oo, oo. Büyük defil. Oo, oo, oo. Büyük defil. Oo, oo, oo. İkinci büyük defil. Oo, oo, oo. Bu ne? Arkadaş. 8 tane oldu. Ya <laughs> fail. Fail oldu herhalde. Büyük ihtimalle. Tolga. Tolga geberme gülüm. Geberme. Tolga ne yapıyorsun orada? Bilmiyorum. En sinirlendiğim şey çok <clears throat> ne bileyim, çok çalışıyorsunuz, iyi şeyler yapıyorsunuz ve sonra bir şey yapıyorsunuz, atıyorum neydi o? Nether'a gidip o şurada mekan var. Nether'a gidiyorsunuz ve orada fail olup ölüyorsunuz. En sinirlendiğim şeylerden birisi de bu. Çok sinirlenirim ona. Ben olmadım gerçi hiç ama <laughs> sinirlenirim gene de. Şurada şu sesi açayım bir ya. Şurada bir mekan görmüştüm ya. Yok mu? Aha. Burada mekan. Her zaman kömür gördüğünüz zaman Hexxit'te ya da normal Minecraft'ta gerçi yükseklerde demir çıkar ama altlarda kazıdığınız zaman bir kere bana diamond çıkmıştı. Hexxit'te genellikle maden çıkıyor fakat bazen çıkmıyor. Evet, bu sefer mesela. O işte mekan. Oh, abi nasıl bir bug'dır? En büyük bug ya. Oh, bu korkutucu işte. Oh, bu daha korkunç. Ne bu ya? Oh, meteorit, meteorit. Tahmin etmiştim. Oh, tahmin etmiştim ben. En sevdiğim şey. En iyi şey.
Bu bölümde büyük.
Yusuf geldim.
Kanka meteorit buldum.
Ok.
Meteor çip buldum.
Merhaba arkadaşlar, Tolga Minecraft'ın Hexxit'in yeni bölümüne hoş geldiniz.
Kanka.
Bu bölümde Allah! Yanımda Creeper patladı, konuşurken geberdim lan.
Bir kere yüksek yerden düştüm, bir kere de creeper patladı. Bu arada bir bug yaptım. Bir tane blok kazdım. Altına düştü o. Yere düştü. Ve Allah patlayıcıymış lan.
Videoyu başlatmamışım, çok da iyi olmuş. Konuşurken Creeper gelip patladı.
İyi bu arada abi bir şey yaptım. Bir tane blok kazdım. Blok kazdığım anda alta düştü. Stone'un üstüne. Sonra bir bug oldu. Altındaki şey gözüktü. Altında da mekan var yani. Şu an oradayım. Mekandayım.
Merhaba arkadaşlar, Tolga Minecraft Hexxit'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Demin videoyu başlattığımı sandım, konuşurken
Of.
şey oldu. Creeper geldi patladı, ben de geberdim. Yusuf 2 spider öldürdüm, bir tane ipim oldu.
Ohi. Spamlamadım.
Daha 20 tanecik daha topla. Allah
Dia.
uç uç diye mi buldun?
Aynen.
Abi ben niye hiç bulamıyorum?
Ben derinlerdeyim, 5 tane. Ve meteor çip gene buldum.
Game rule'u kapatayım mı Yusuf?
Hayır abi, sakın.
Tamam.
Sonra fail oluyoruz. Olduğumuz zaman da sinir oluyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar.
Game rule açık ama çok zor durumda kalmadıkça TP'lenme ve izin almadan game rule'a geç, işte game mode'a geçmeyelim.
Of ya. Öyle yapacağız zaten. Arkadaşlar şuraya bakayım.
Yani olsun, hem de haklı zaten.
Geldim arkadaşlar.
Bunun dışında survival oynamayı bilmeyen salaklar demeyin yani.
Abi bir saniye. Bir saniye.
Oynamayı biliyoruz.
Arkadaşlar süremiz dolmuş benim. Sürem dolmuş. 23 dakika olmuş. Kapatayım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.